Sen ne yapıyorsun öyle?
Hiç. Başım ağrıyor. Şişer bak. Gün boyu sızlar.
İçeriden ararlar seni. Burada görmesinler. İstemiyorum dedim.
İşi bırak Yaman. Git buradan. Bizim çalışanımız olmazsan, bu evin dışında olursan belki zamanla engeller kalkar. Öbür korumalar gibi değilsin sen. Sen gönüllüsün. Babam canını yaktı. Balkan abim canını yaktı. Neden buradasın hala?
Çünkü öbür abin hayatımı kurtardı.
Seni itip kalkmaları hoşuma gitmiyor. Alıştıkları gibi davranıyorlar. Kendilerini herkesin sahibi sanıyorlar. Ben konuşsam...
Gidip abine mi şikayet edeceksin? Abi Yaman'ı kötü davranıyorlar mı diyeceksin? Şimdi asıl sen adam yerine koymuyorsun beni.
Özür dilerim Yaman, özür dilerim. Öyle demek istemedim. Öyle demek istemedim.
Benim bu evde çalışan hiç kimseden farkım yok. Sen de öyle gör.
Göremiyorum. Konuştuk bunları, yapamıyorum. Abim öldü, ben bir tek sana koşmak istedim. Ben bir tek sen bana sarıl istedim. Ben bir tek senin kucağında ağlamak istedim.
Bahsettiğiniz yere mi gidiyor? Boksör çocuğun peşine.
Eğer Kartal bunun ucunu çekerse ben bir daha Allah bir desem bana nefretinden Barbaros'un safına bile geçer.
Haksız mı olur? Sizin günahlarınızın bedeli için o kadar yetimhane yaptırıyor değil mi?
Hadi benim yetim bıraktıklarıma Kartal bakıyor Asya Hanım. Ya senin öksüz yetim bıraktıkların ne olacak? Hı? Onlara ne der acaba Kartal? Balya balya uyuşturucuları sokuyorsun, dağıtıyorsun, kazanıyorsun. Sonra Kartal duymasın diye göbeğimiz çatlıyor.
Evlilik konusu açılmadan önce öğrenmesini ister misin? Engel ol Kartal'a, tadımız kaçmasın. Adres burada. Hadi benim müstakbel gelin kızım. Naz zamanı değil.
Sana geliyorum Yiğit. Canım kardeşim. Bu lanetli evden çıkıyorum nihayet. Kaybettiklerimizi geri alamadım. Ama adalet sağlandı. Bu iş bitti Yiğit. Sana bir söz vermiştim, sözümü tuttum. En azından yüzüne bakabileceğim artık. Vedalaşırken içimde bir teselli olacak kardeşim.
Kartal hemşireye izin vermiş. Gitti. Nereye gittiğini bilmiyorum.
Alpanların sırrını da çözsen affedilmedin. Dünyayı da sersen önüme affedilmeyeceksin. Kartal hemşireyi bir yere yollamış, Yıldız bilmiyor. Cinlerim tepemde Osman. Elim boş geldim deme sakın.
Neresi burası?
Torunumun resim kursu. Şimdi içeride portakal çiziyor. Bitirsin, elmalara başlamadan on dakika göreceğim. Evet, ne var elinde?
Hemşire hakkında hiçbir şey yok.
Peki boksörden bir şey çıktı mı?
Polis muhbiri diye geçiyor. Emniyet hakkındaki her şeyi saklamış.
Polis muhbiri mi?
Efendim?
Şu sana sorduğum boksör var ya, polis muhbiriymiş. Sen bu adamı nasıl bulamadın komiser?
Polis var, polis var. Birbirimize her dakika izahat vermiyoruz.
Bana ukalalık etme. O boksörü istiyorum. Bul getir. Onun hakkındaki her şeyi, gelmişini, geçmişini. Yoksa bugüne kadar karıştırdığın haltları bütün emniyet öğrenir.
Düşmanı çok galiba. Geç kaldık.
Hop hop dur!
Kal.
Senin ne işin var burada?
Cezaevinin eski doktorunu aramıyor musun? Görevden atılan. Burada kaçak organ işi yapıyor.
Sen bizim kimi aradığımızı nereden biliyorsun?
Benden bir şey saklama, sana yardım edeyim demiştim.
Asya, cevap verecek misin?
Baban gönderdi. Sana engel olmam için. Doktoru konuşturdum. Senin için bu dünyada karşıma alamayacağım kimse yok. İskender Alpan dahil.
Ne öğrendin?
Beni pek şaşırtmadın ama belki sen şaşırırsın. Boksöre ne olduğunu bilmiyor. Ama boksörü hangi hastaneye sevk ettiğini biliyor.
Hangisiymiş?
Tabii ki Azize'nin hastanesi.
Babam niye boksörü bulmamı istemiyor? Niye engel olmaya çalışıyor bana?
Senin onaylamadığın şeylerin emrini verdiğinden.
Tehdit etmedi mi seni? Kartal'a söylersen şöyle olur diye. Korkmuyorsun.
Ben korkmam. Öyle yetiştirilmedim. Ta ki bütün sevdiklerim öldürülene kadar. Şimdi tek bir şeyden korkuyorum. Tek sevdiğim kaldı. Onu kaybetmekten.
Şu boksörü bulayım, babamın ne sakladığını öğreneceğim.
Desene baba oğul savaşları yeniden başlıyor. Hastaneden bir güvenlik elemanı buldurdum. Adnan abiye bilgisini verdi çocuklar. Boksörle ilgili bir şey biliyor olabilir. Kayıtları kimin sildirdiğini ya da onu kimin sakladığını.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.